Pek yeri değil. Para konusunu daha önce konuşmuştuk. Söz verdiğiniz gibi ödemeler de oluyor ama bir sözleşmemiz olsa iyi olur. Yanlış anlamayın. Ben çok memnunum bu projeden.
Ateş doğru söylüyor. Erhan bana müziklerini yap diyorsun. Önce sözleşme kardeşim.
Daha ortada film yok. Paranızın derdine düştünüz. Önce çekilsin, bir izlensin. Alırsınız paranızı. Erhan abinin kaçtığı mı var? Söz dedi işte. Daha neye uzatıyorsunuz?
Size Polat abinin bizimle yaptığı sözleşmeyi anlatayım. Yaz Ateş. Polat abinin alemde nam yapmış yemin sahnesi. Seyfo dayımın kahvesindeydik. Polat abi aynı gecede 7 mafya babasını temizledikten sonra hepimizi bir araya topladı. Önce sormaya başladı.
Yakup.
Efendim abi.
Neden bizimlesin?
Abi eskiden beri Çakır abinin...
Soruma cevap ver. Neden buradasın? Neden bizimlesin?
Abi ekmek parası.
Memati. 30 yıllık ekmek parasını hesap et. Yakup'un böyle bir derdi kalmasın. Kardeş hakkını helal et. Artık aramızda değilsin.
Abi elini ayağını öpeyim. Beni dışlama.
Ola ki gün gelir ekmeğe muhtaç olursun. Bizim de bölüşecek ekmeğimiz olmaz. Yakup'a mahcup oluruz. Biz mahcubiyeti kaldıramayız. Yolun açık olsun.
Sen de hakkını helal et abi.
Helal olsun.
Polat abi bizimle yola devam edemeyecekleri yolladıktan sonra göz göze geldik. Ben gözlerimle dedim ki hazırım. Şöyle bir gülümsedi.
Sonra o büyük yemine başladı.
Burada olanlar şerefi ve haysiyeti için yaşayacaklar. Ün, nam, şöhret, karı, kız, racon, kabadayılık, it, ot peşinde koşmayacaklar. Benim bir davam var. Burada olan herkesi davama ortak sayarım. Dediklerimi yapmayanı da davama, davamıza ihanet etmiş sayarım. Benim davam, bu topraklar üstünde yaşayan bir tek mazlumun dökülecek bir damla kanına karşılık bin zalim kanı akıtmak. Bu davayı güdebilmenin tek bir yolu vardır. Zalim olmamak. Ama mazlum da olmamak. Mazlumun hakkını zalimden almak. Hepsini alamasak da bu uğurda ölürüz. Benim davamın ortağı mısınız?
Ortağıyız.
Pişman olacağınız şeyi yapmamaya, yaptığınız şeyden pişman olmamaya hazır mısınız?
Hazırız.
Bayrak, Kur'an, silah üstüne yemin eder misiniz?
Ederiz.
Ben de sizi yarı yolda bırakmamaya, gözümü diktiğim ufka kadar götürmeye yemin ediyorum. Allah utandırmasın.
İşte aradığım sahne de buydu. Ama Erhan Bey, senaryo kadar yönetmen de önemli.
Erhan, yarım saate eski dikim evinin orada bekliyorum. Kimse bilmesin, yalnız gel.
Bu heyecanı seyirciye aktarmak lazım.